Merhaba arkadaşlar. AutoCAD programında izometrik perspektif çizmeye devam ediyoruz. Şimdi sekizinci örneğimizde ekrandaki örneği yapacağız. İzometrik drafting aktif, orto modu aktif durumdayken şöyle yapacağız. Şuradaki çizimi şu soldan görünüşteki kısmı yapıp sonra ileri doğru kopyalayacağız. Ortayı birleştireceğiz. Daha sonra şu kısımları birleştirip buradan yay çizip yayı kopyalayacağız. Devam edeceğiz. Line komutuna giriyorum. Tıkladık. Şu yukarıdan başladığımı düşüneyim. Şur-, şuradan başladık. Aşağı doğru elli yazıp Enter. Yana doğru F beşte yana doğru geçiyoruz. elli sekiz yazıp Enter. Şimdi şuradan ne kadar gittiğimi bilmediğim için burada bırakayım. Line komutuna tekrar girip şuradan devam edelim. Buradan tıklayıp yana doğru kırkmış kırk yazıp Enter. Aşağı doğru otuz yazıp Enter. Yana doğru on yazıp Enter ve getirip burayı ucu birleştiriyoruz. Şimdi burada aynısı, şunun aynısı ileride var. Şunun aynısı şu, şu ileride var. Seçtim bunları. Copy diyorum. Tıklıyorum. İleri doğru yapmak için F beşte yönünü değiştirip seksen yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi buradan şurayı birleştireyim. Birleştirdikten sonra seçip copy diyorum. Buradan buraya, buraya ve buraya birleştiriyorum. Bu uçları tıkladım sırayla. Şu kısmı yapalım. Buradan line kısmı, line'ı tıkladım. Ortadan yakaladım. İleri doğru beş milimetre diyor. beş yazıp Enter diyorum. Şimdi yana doğru çekiyorum. Şöyle. Derinlik kırkmış ama ben ortadan çizdiğim için yirmi yazıp Enter ve tekrar beş yazıp birleştiriyorum. Şimdi bunu seçip copy diyorum. Tıklıyorum. İleri doğru kırk yazıp Enter deyip kopyalıyorum. Bu yok. Şurası artık gerek yok. Bu ucu da seçip bu tarafa doğru uzatıyorum. Şimdi buradan derinlik on bir milimetre. Line komutuna girdim. Köşeyi tıkladım. F beşte aşağı doğru on bir yazıp Enter. Ve dışa doğru çekeceğim. Şöyle fazladan çektim. Ne kadar gittiğini bilmiyoruz. O yüzden e, birazdan fazlalığını sileceğiz. Seçiyorum bunu. Copy diyorum. Bu köşeden F beşte yönünü değiştiriyorum. Buraya alıyorum. Aynısı burada da olacak. İşte burada bitecekmiş demek ki. Trim deyip fazlalığını buduyoruz. Line deyip buradan getirip buraya şöyle kes, kesecek şekilde kesecek şekilde uzatıyoruz. otuz derece olarak ve bunu da yine fazlalıklarını buduyoruz. Şu ara yok artık. Burası yok. Şurada bir çizgi eksik kaldı. Bu çizgiyi seçip copy deyip buradan buraya kopyalıyoruz. Trim deyip şuradaki fazlalığı alıyoruz. Şimdi geldik buradaki yaya. Buradaki yayı çizerken şu araç çubuğunu buraya eklemenizi tavsiye ediyorum. Buradaki elipsi kullanmak daha kullanışlı klasik görünümdeki. Tıklıyoruz. I S O Circle diyorum ve şu merkeze tıklıyorum. Yönü yanlış. Yönü tıkladık, değiştirdik. Bu şekilde olacak. Bakıyorum oradan yarıçapı yirmi beş. yirmi beş yazıp Enter diyorum. Evet. Bunu seçiyorum. Copy diyorum. Tıklıyorum. F beşte yönünü değiştirip bu tarafa doğru kırk yazıp Enter kopyalıyorum. Şimdi burada bize ne lazım? Buradan bir çizgi eksik. Tıklıyoruz. Buradan buraya çizgi var. Şimdi şu fazlalıkları bir budayalım. Kafamız karışmadan tıkladık. Şu üst kısımları buduyoruz. Bunları da bunları da budayalım. Tamam. Eksen çizgisi kaldı. Ekseni de çizeriz şimdi. Buradan şimdilik düz olarak çizelim. Buradan da düz olarak birleştirelim. Trim deyip şuradaki arayı budadık. Şimdi geldik arkadaşlar. Buradan on beş milimetre bir derinliğinde şuradaki genişliği bulabiliyor muyuz? altmış dört yazıyor. yirmi beş yarıçap yirmi beş ise elli olur. altmış dört demek ki orası yedi milimetre bir açıklık var. Şöyle yapalım. yedi milimetre yediye yirmi. Dışarıda çizeyim bunu.
Line komutuyla tıkladık. Bu tarafa doğru yirmi enter. F beşte şöyle yönünü değiştirelim. yedi enter. Bu tarafa doğru yirmi enter ve birleştirdik. Bunu da seçip bize şu kısmı üç tane çizgisi lazım. Seçtik bunu. Copy diyorum. Buradan buraya kopyalıyorum. Tamam. Line e, delete sildik. Seçtik, sildik. Buradan aşağı doğru arkadaşlar line komutuyla şu köşeden, arka köşeden tıkladık. Dik olarak aşağı doğru ne kadar inecek? on beş enter. Ve bunu yanlış mı yazdık? U enter dedik, geri aldık. Aşağı doğru on beş enter dedik. Ha, şimdi oldu. Burayı biraz fazladan fazla çiziyorum. Şöyle yana doğru. Sebep çünkü şuradaki yay olarak gelecek. Dik olarak inmeyecek burası. O zaman bunu seçip copy diyorum. Tıklayıp buradan buraya kopyaladım. İşte olması gereken bu. Tıkladım. Trim dedim. Burayı yok. Burası yok. Burası yok. Olmayacak. Tamam. Şurasını artık silebiliriz. Tıkladık. Burada bize lazım olacak olan şuradan ne kadar geleceğimiz, orası da şu uzunluğa eşittir. Seçtik bunu. Copy dedik. Bu köşeden bu köşeye aldık onu. Ve bu yayda buradan seçtik copy. Bu köşeden bu köşeye kopyaladık. Şuradan bir çizgi eksik. Seçtik. Copy dedik. Buradan buraya aldık. Şu içeride kalan kısmı olmaz. Seçtik. Trim'i ve burayı buladık. İşte arkadaşlar çizimimizi tamamlamış olduk. Bizden eğer bizden eksen çizgisi isteniyorsa onu da yapabiliriz. yirmi beşti, yirmi yedi olsun. Şimdi e, modify length D E dedik. Enter, delta'nın D'si iki yazıp enter. Şurası uzasın. Evet.
Hatta şurayı da şurayı da yapsın. Şimdi bunları seçtik. Çizgi tipi olarak center dedik. Evet. Ve bunu, pardon, olmadı, yanlış yeri seçtik. Bu eksenleri seçtik. Copy dedik. Tıkladık boş bir yeri. F beşte yönünü doğru yöne doğru yaptık. kırk yazıp Enter'a bastığımız zaman eksen çizgisi oldu. Şuradan da bir eksen var. Biz de aynısını yapalım madem öyle. Ortadan ortaya uzattık. Ve modify length delta'nın D'si enter üç yazıp enter. İki tarafa doğru, iki tarafa doğru tıkladık. Ve bunu seçip match properties, match properties deyip aynı özelliği buraya attık. Onun da eksen çizgisi haline getirdik. Bizden istenen eğer kalınlaştırmaksa seçiyoruz. Buradan kalınlık olarak sıfır otuz hepsini yaptık. Daha sonra eksenleri seçip tıklayıp sıfır on beş yapabiliriz. Burası ve burasını seçip copy diyoruz. Bu orta nokta bu orta noktaya gelecek. Line deyip buradan buraya birleştiriyoruz. Şu arası yok. Seçip trim'i seçip buradan evet burayı tıkladık. O zaman şuradaki şeyi tekrar çizmem gerekiyor. Line dedim deyip buradan aşağıya doğru uzattık, çizdik. Trim deyip fazlalıklarını buluyoruz. Şu kısmı silip şurayı seçip copy diyorum. Buradan buraya kopyalıyorum. Tekrar trim deyip şu fazlalığı alıyoruz. Evet. Şimdi seçip burası, burası da eksen çizgisi olacak. Seçtik. Şuradaki kalınlığı sıfır on beş yaptık. Şurasını kalın olan kısmı seçip Match Properties diyoruz ve aynısını şu iki çizgiye atıyoruz. Bu çizimimizde bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.